Yine çok güzel çekimlerim için benim işimi kolaylaştıracak ekipmanlar aldım. Sizlerin de işini kolaylaştıracağını düşünüyorum. Bu ekipmanların aşırı derecede pahalıları da var, çok uygun fiyatları da var. Ben pahalıya yönelmedim, çok uygun fiyatlı olanları tercih ettim. Bu ekipmanlar nerelerde kullanılıyor, nasıl kullanılıyor? Ben aldıklarımın hepsini açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim arkadaşlar ve nasıl kullanılıyor onlardan da göstereceğim. Ayrıyetten birkaç tane de normal ekipman, ufak tefek ihtiyaçları da aldım. Onları da sizlere göstereceğim. Böyle küçük bir toplu paket, ekipman toplu paket videosu gibi olabilir ama lafı çok uzatmadan size ekipmanları göstereyim. Bunları bayağıdır bekliyordum. Şöyle az daha birazcık geri gideyim. Böyle açmaya başlayalım. Evet. Şimdi sanıyorum ki evet, şöyle bir paket geldi elime. Işık ve tripodu. Işığı şöyle göstereyim. Detayını ben zaten anlatacağım, göstereceğim detaylı çekimleri. Önce ekipmanları çıkartalım. Evet, şu minik 4 tekerlekli rulmanlı silikon tekerli arabayı bayağıdır araştırıyorum, bayağıdır almak istiyorum. Türkiye'de de buldum, Temu'da da buldum. Temu'da sepete özel böyle birazcık daha indirimi vardı. Daha uygun fiyata geliyordu. O şekilde almış oldum. Bununla çok güzel böyle çekim sahneleri yakalayabileceğimi düşünüyorum. Nerelerde kullanılacağını size göstereceğim ve öğreteceğim arkadaşlar. Bunu manuel, bunsuz da video çekeceğim. Bununla da video çekeceğim. Aradaki farkı bakalım anlayabilecek misiniz? Buna sıra geldiğinde sizlere bakayım, soracağım. Hangisi daha kaliteli, ona göre kullanırız bunu. Ve bunun aşırı derecede pahalıları da var. Çok uygun fiyatlı olanları da var. Şimdiden söylüyorum, böyle videolar ilgini çekiyorsa bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin. Böylelikle paylaştığım videolardan da haberdar olmuş olursun. Hatta bu ürünü almadan çok güzel, bunun kadar kaliteli video çekebileceğiniz bir yöntem biliyorum. Ben denemedim. Bir videoda görmüştüm. Onu da belki bu videoda deneyebiliriz. Yorumlarda zaten bunları tartışırız. Hangisi daha iyi? Bu ekipmanla mı iyi? Bunsuz mu iyi? Yoksa hiçbir şey kullanmadan mı iyi? Onu yorumlarda bakacağız.
Bu kameraya kemer bağlama olayını çok önceden biliyordum ama cesaret edip yapmıyordum. Şimdi sizlere bahsettiğim için yapmak istedim. Pürüzsüz bir görüntü elde edeceğimize emindim zaten. Sizler de zaten videoda gördünüz. Arabada kamerayı arabaya bağlayıp yaptığımda da daha böyle pürüzsüz görüntüler elde edeceğimi biliyorum. Tabii ama onun ayarlamaları var. O ayarlamaları öğrendikten sonra yani seviye seviye daha iyi kayıtlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizce kemer mi, araba mı? Yorumlara bekliyorum. Şöyle bir paket daha var. Bu küçük. Ne geldiğini bilmiyorum ama incik boncuk çok ürün almıştım. Evet, yani şöyle kargo poşetinin içinden her şey dağılmış. Hiç sevmem. Telefon kılıfı almıştım. Sepete özel, çok uygun fiyatlıydı. Bak, bir kutu daha boş. Evet, şöyle bir ekipman aldım. Hatta şunu açabilirim hızlı bir şekilde. Telefon tutucu. Burada 1/4 girişi bulunuyor. Şöyle açabilir miyim? Bu bu kadar sert değildir herhalde diyecektim. Ha, burada şeyi varmış. Fren sistemi varmış. Böyle açıyorsunuz ve kilitliyorsunuz. Bu arada bu açılır kapanır gibi değil. Buradan sıkıyorsunuz, gayet de işe yarar. Buradaki yerden bunu döndürebiliyorsunuz. Bayağı bir kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Burada da bir 1/4 girişimiz bulunuyor. Bunu öyle aldım, işimi görür diye aldım. Bakalım görürse size zaten bunu anlatırım. Şöyle bir metal parça aldım arkadaşlar. Bunu çekim kamerama, kafesime montaj yapmayı düşünüyorum. Mesela şu an yaka mikrofonumun, kamerama bağlı olan yaka mikrofonumun şarjı azdı. Yanına bir küçük powerbank bağladım. O powerbank'i de üstüne lastikle kafese sabitlemeye çalıştım. Yani emanet tarzında duruyor. Böyle bir sağlam, bu arada metali bayağı iyi. Şöyle nasıl anlatabilirim? Yani bayağı bildiğiniz metal ve uygun fiyatlı alabileceğiniz bir kaliteli malzeme. Bu arada yay sistemi de çok güzel. İçinde böyle iz yapmaması için silikonlar da kullanılmış. Bunu da ona montaj yapıp o şekilde ekipman bağlayabilirsiniz. Onu da zaten detaylarını sizlere göstermiş olacağım videoda. Şöyle bir küçücük anahtarlığıma takabileceğimiz bir iğne aldım. Bunu anahtarlığıma takacağım. İş yerindeyken lazım olabileceğini düşünüyorum. Ve anahtarlık zaten yanımda sürekli, böyle bir şey lazım kesinlikle olur. Aa, ne düştü? Yuvarlandı. Ha, halkası düşmüş. Şöyle döndürüyorum. Şöyle bir iğne. Çok sivri de değil. Bu arada bakayım. Ya ben bayağı bu arada sivriymiş. Aynen, iş görür. Şöyle minik parmak boyunda diyebilirim. Evet, son bir paket daha kaldı. Bunun içinde neler var onu hatırlamıyorum. Bayağı uzun zaman oldu çünkü sipariş vereli. Ve birçok kargo geldiği için aklımda da tutmak mümkün olmuyor.
Aa bak bak. Şöyle çok uygun fiyata çoraplar aldım. Çorabım eksikti. Ve cırtlı poşetleri de bayağı iyiymiş. Renklerini göstereyim. Bayağı rengarenk çoraplar aldım. Şöyle. Yeşil, turuncu, siyah, mavi. Böyle bayağı bir çorap gelmiş oldu. Konumuzla alakası yok. Kesinlikle ihtiyaç olduğu için aldım arkadaşlar. Hemen bunu poşetine koyayım. Tekrar bir yıkatırız. Sonrasında kullanırız. Bakalım iyi mi değil mi? Yorumları da paylaşırım sizlerle. Evet, güzel bir tablo aparatı geldi. Bunu ben tripoduma, ana tripoduma bağlayacağım. Ve işte ufak tefek ıvır zıvır telefon veya bir özellik, uzun bir özellik anlatacağım zaman veya bir metin okuyacağım zaman tableti, telefonu, birçok ekipmanımı koyabileceğim bir tablo. Bence böyle sürekli çekim yapacak arkadaşlara tripod karşısında sürekli metin okuyan veya ya unuttum mu şunun şurasını atlamayayım, bu önemli bir bilgi. Yani sağa sola bakacağıma direkt kameranın altına bakıp okuyabileceğiniz bir aslında tablo diyebilirim ya. Ya tablonun üstüne isterseniz klima kumandasını koyun veya RGB aydınlatma kumandasını koyun veya softbox kumandasını koyun. Her şeyi koyabileceğiniz bir tablo. Aslında ben daha böyle yapısal olarak bildiğim metal diye düşünüyordum ama sanki metal değil. Bunu yani profesyonel bir 3D yazıcıdan mı bastılar yoksa kalıp haline mi bastılar bilmiyorum ama yani kalitesini şöyle göstereyim. Boyutu da yani şöyle bir karışımdan biraz fazla. Metre yakınımda olsaydı gösterirdim ama zaten ben bunu metreyle ölçüp size zaten doğru bir ölçüyü veririm. Bu kısma tripodunuzu direkt böyle taktığınızda, sıktığınızda bunu sağlam bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani ben fotoğraflarından o şekilde gördüm. Kullanıp test ettikten sonra zaten bunun detaylı bir çekimini de zaten bu videoya sığdırmış olacağım. Evet, şöyle bir tripod üstü. Buna ne diyorlar bilmiyorum tam olarak ama ihtiyacım olduğu için hemen sepete ekledim. Yeni bir tane tripod aldım. Aslında tripod değil, masaya böyle masa gövdesine geçiriyorsunuz. Üst kuş bakışı çekimler yapıyorsunuz. Onda bende bu aletten yoktu. Kameramı bağlıyordum, boynunu eğiyordum ve dik bir şekilde ürün detay çekimlerini çok rahat bir şekilde çekiyordum. Şu an ben mesela tek kamera, tek softbox kullanıyorum. Bir tane de ring light'ım vardı. Bu çekimi yaparken kablosunu yanlışlıkla kopardım. Neyse ki şimdi bu videoda ilk açtığım ürün ışık arkadaşlar. Onu da çekimlerimde kullanacağım. Tepeden vurdurmayı düşünüyordum. Böyle arka tarafından ayırmayı düşünüyordum kendimi. Biraz da olsa zaten ayırdım ama daha iyi video kalitesi olması açısından ne kadar çok ışık Ders, yani şöyle desem aslında ışık konusunda o kadar çok bilgili değilim. Ama yıllardır bu şekilde uğraştığım için az çok deneyimlendiğimi fark ettim. Ben de ışıklarımı doğru açıyla yaparsam, doğru açıyla yansıtırsam daha kaliteli videolar çekebileceğimi, çıkartabileceğimi öğrenmiş oldum. O yüzden 3 tane bir ışık kullanacaktım. Bir tanesini <laughs> mahvettiğim için 2 taneye düştük şimdi. Bunu da o ekipman için aldım. Hızlı bir şekilde devam edelim. Kamera kafesimde kullanabileceğim 1/4 ve uzatma aparatlarıyla birlikte gelen böyle bir set aldım. Aşırı derecede ihtiyaç, biliyor musun? Yani kamera ekipmanı kullanıyorsa veya kamera kafesi kullanıyorsa zaten bunu direkt kameraya bağlayamazsınız. Bağlayabileceğiniz ekstra bir yer yok. Yani altta 1/4 var. Onu da tripoda bağlarsınız diye düşünüyorum. Kafes yeni kullanmaya başladım. Kullandıktan sonra rahatlığını anladım. Eğer bir kamera kullanıyorsanız kesinlikle kamerayı korusun diye değil de işlerinizi kolaylaştırabileceğiniz bir kafes haline dönüşüyor arkadaşlar. Yani bir ışık daha bağlayabiliyorsunuz ve bir monitör bağlayabiliyorsunuz, mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Ben mesela powerbank astım kenarına. Ama bunlar sayesinde, aldığım ekipmanlar sayesinde mesela daha deminki bu ekipmanı bile 1/4 ile, yani bunlarla beraber bağlayıp kenara telefonumu bile bağlayabilirim. Oradan metni okuyabilirim. Ya bu ufkunuzu açsın. Kesinlikle yani bu sınırı yok. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta YouTube'da inceleme kanalı açmak istiyorsunuz. Şu ürünü alsam işimi görür mü? Veya bu ürün ihtiyacım ama çok pahalı alamıyorum dediğiniz şeyler varsa da ben bilgilerimi sizlere paylaşmaktan mutluluk duyarım. Sizler de bundan mutluluk duyarsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü anlık videolardan haberdar olmuş olursunuz. Bu şekilde ilginizden dolayı da ben de sizlere elimden geldiğince tüm bilgilerimi aktarmış olurum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşürüz.